Köşe vuruşu kullanıldı. Uzaktan bir şut. Boşta kalan top tehlikeli. Aşırtma bir vuruş. Maalesef bakıyorum, evet, yardımcı ortaya koşuyor. Golü verdi hakem.
Çok ilginç bir gol.
Taylan attı, değil mi?
Sanıyorum.
En son onun dokunduğunu gördüm ben.
İlginç bir pozisyon.
Evet. 7. dakikada geldi gol. Çok erken gelen bir gol. Taylan eski takımına golü attı. Bir anda bir uzaklaştıramadık.
Evet, offside yok.
Sonrasında bir yok. Topla buluştu. Direğe yukarı çarptı, aşağı çarptı. Sonrasında da top
Muslera da uzaklaştıramadı o kısımda.
biraz önde yakalandı.
Evet.
Top aslında direğe vurup dışarı vurup içeri giriyor. Bak, bak.
Şu açıdan daha net.
Direğe vurdu. Sonrasında dışarı içeriye doğru yönlendi.
Şurada yok. İçeriye doğru yöneldi.
Evet. Sanki böyle biri üfledi yani topu içeri girsin diye. Evet, golü yedik.
1-0 öne geçti Ankaragücü.
7. dakika.
Şimdi
Rashica yaptı ortasını.
ortasını yaptı.
Bir kafa, top ağlara gidiyor.
Bir kafa, top ağlara gidiyor.
Barış Alper Yılmaz.
Mertens ve Barış Alper.
1-1.
Yalnız
16. dakika.
Barış Alper'in bu muhteşem yükselen performansı için neler söylemek istersin?
Yani bu sene gerçekten güzel bir performans sergiliyor. Verilen şansları çok iyi değerlendiriyor. Ondan böyle bir Galatasaray'ımızda da çok başarılar elde eden Burak Yılmaz benzeri bir forvet olacağı hep söylendi, söyleniyor. O da o yolda ilerliyor. Çok da güzel bir kafa vuruşu iki kişinin arasında ama orada Gomis'in de o hattı bozması da önemliydi.
Evet, bozması. Yani kendisine doğru çekiyor rakip savunma oyuncularını.
Evet.
Barış Alper de o kafa vuruşunu yapma imkanına kavuşuyor.
Ama Rashica'nın da güzel ortasını söylemek lazım haliyle.
Güzel ortası. Derbi müsabakasında yine Rashica Barış Alper indiriyor.
Evet.
Icardi golü atmıştı.
Aynen.
Bu kez Rashica direkt ortaladı. Barış Alper kafayla topu ağlara gönderdi. Üst üste ikilik maçında da golünü atmış oldu Barış Alper Yılmaz.
Golünü attı.
Kutluyoruz onu da.
Sivas'ta adeta liderliği tekrardan getiren oyuncuydu Barış. Bu maçta da en azından çabuk karşılık vererek eşitliği sağladık artık.
Bu golü bulmak önemliydi bu dakikalarda.
Tabii ki ne kadar gecikirse o kadar stres artar.
Köşe vuruşunu Barış Alper'e top gelmedi.
Ön direkte kafayla karşıladılar.
Van Aanholt, Mertens. Şimdi ceza sahasına orta, bir kafa, az farkla top dışarıda.
Bir kafa! Aa! Abdülkerim.
Abdülkerim orada kaldı. Ayrılmadı oradan ceza sahası içerisinden korner sonrasında ama çok net bir fırsat, offside yokmuş.
Yani Gomis'e gelse offside ama Gomis'e gelmiyor top.
Abdülkerim yani offside'da da değilmiş.
Abdülkerim değil. Mertens. Mitchell.
Berkan içeriye doğru bir bakıyoruz.
Penaltı bekliyoruz.
Penaltı beklentisi var. Hakeme bakıyoruz. Korner diyor.
Korner diyor.
Bekleyin dedi.
Bekleyin diyor.
VAR'la konuşacak.
Konuşuyor herhalde. Okan Buruk hocamız yerinde duramıyor. Nasıl bu pozisyona penaltı verilmez?
Offside yok. Çünkü adam önünde, yani arkasından önüne geçiyor.
Çok uzaktan gösteriyorlar. Buradan ayağına müdahale yok mu?
Yani ayağın orada aşağıda ayağa müdahale varsa vardır. Yani şurada bir müdahale varsa vardır.
Ay, yakın çekim biraz daha.
Yakın önemli olan bu açılardan ben çok net vallahi bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Yakından göremedik ya. Van Aanholt.
<laughs> İkinci gol geliyor galiba.
Gomis'e doğru pas. Bafetimbi Gomis ceza sahasında. Gomis döndü, vurdu ve top ağlara gidiyor.
Döndü, vurdu ve ağlara gitti top.
Van Aanholt.
İkinci gol geliyor galiba.
Gomis'e doğru pas. Bafetimbi Gomis ceza sahasında. Gomis döndü, vurdu ve top ağlara gidiyor.
Döndü, vurdu ve ağlara gitti top.
Bafetimbi Gomis. Dakika 30.
İkinci gol geldi.
Direğe de çarpan top ağlarla buluştu. Öyle bir gitti ki top. Kalecinin müdahalesi sonrasında böyle kaleye yavaş yavaş gitti. Son olarak direğin içine çarparak ağlarla buluştu.
Ya sevinemiyorum tam olarak. Niye? Çünkü hani offside var mı yok mu VAR'dan sonra bunları bakıyorsun ya yani. Yok bakalım şuradan bir bakayım.
Yok, hiçbir şey yok.
Ha hiçbir şey yok.
Gayet, gayet temiz bir gol.
Tamam. Süper. Süper.
Bafetimbi Gomis, Osen Osan bağrı çalıyor.
Evet, offside da yok.
Nef Stadyumunda.
Tertemiz bir gol. Rakibiyle iyi mücadele etti.
İyi mücadele etmiş, evet.
Döndü, vurdu. Bahadır'ın çabası yeterli olmadı. Süzüle süzüle top ağlara gitti. Göğüs kontrol iyi. Dengesini kaybetmesine rağmen iyi döndü, vurdu ve Mujakic'in önünde hemen topu ağlarda buluşturdu.
Ankaragücü'nün golünde de direğe çarpıp
Evet. Çok sevdiğim bir arkadaşım bana dedi ki ikinci gol Gomis az kaldı geliyor dedi.
ağlara gitmişti. Tebrik ediyoruz.
Yazdı. Canım benim, teşekkür ediyorum.
Gomis Torreira'nın formasını gösteriyor.
Evet, Torreira formasıyla pozunu veriyor.
Bir daha söyleyebilirsiniz.
Bir vuruş Muslera, ikinci pozisyon. Uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Atak sürüyor.
Çevrilen top korner. Bir anda kalemize çok büyük bir tehlike ama Muslera gole izin vermedi ilk pozisyonda.
Kalemizde bir tehlike atlattık.
Büyük bir tehlike.
Şimdi köşe vuruşunu kullanıyor konuk ekip. Hakem ceza sahası içerisindeki oyuncuları
Uyardı.